Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni paylaşımları sizlere sunuyorum. Dün arkadaşlar Neslihan Atagül setteyken dolma yediği anları işte eğlenceli bir şekilde Instagram hesabından şöyle paylaştı. Ben de bu kareleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.